Şimdi Sakla Beni'yi konuşacağız tabii Star T V ekranlarında Perşembe akşamı e, şahane arkadaşlarımızla birlikte e, ekrana getirmeye çalıştığımız, sizler için her hafta canla başla çalıştığımız dizimiz. E, bizim evdesin artık değil mi? E, <laughs> yerleştin bizim eve.
Yani ben evet, eee, <chuckles> Kont Ziya'nın evinden sonra evimi terk edip sizin eve yerleştim.
<laughs> Atıf'ın eve yerleştin.
Ama dizide her şeyin yani ne olacağı belli değil biliyorsun. Her an her şey olabilir.
Yo ben bayağı dizide söylediğimi söyleyeyim mi?
Biz <chuckles>
Cici anne diye dolaşacağım herhalde diyorum.
Ay!
İki bölüm sonra cici anneciğim diye.
<chuckles> Ya evet, bilmiyoruz, daha belli değil.
Bence dizideki en adaletli karakterlerden birisin zaten.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum bu arada.
Evet öyleyim.
Değil mi?
Sen de, eee, şey, yani çok enteresan bir karakter oynuyorsun.
Sorma.
Yani çok güzel bir karakter oynuyorsun.
Filiz bir değişik.
Değişik.
Neyi, yani çok ateşli.
Evet. Ya bence şöyle bir şey var. Çok güzel bir kadro var her şeyden önce.
Evet.
Yani çok değerli bir oyuncu kadrosu var. Hem gençlerden söz ediyorum hem bizim grubumuzdan söz ediyorum.
Çok. Evet.
Ee, gerçekten herkes elinden geleni yapıyor ve şahane iki yönetmenimiz var.
Evet.
Ee, Nadim'le Olgay.
Aynen.
Gerçekten böyle bir proje güzel bir proje.
Çok tatlılar.
Bu kadar e, iyi oyuncularla bir araya gelmek. Herkes elinden geleni yapıyor.
Sen Sakla Beni'den önce ama bir süre yapmamıştın değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Yapmadım. Ben e, şimdi Antakya'dan bahsedeceğim.
Ha, evet.
Antakya'daydım. On ay kalp yarasını çektim. Ben de kalp yarası olarak kaldı Antakya zaten.
Evet. Hmm.
Ee, bir sürü arkadaşımızı kaybettik falan.
Tabii biliyorum, biliyorum.
Orada e, kalp yarasını çektik. E, o da çok güzel bir projeydi. Orada benim oynadığım rol çok sert bir karakterdi ve ben çok severek oynuyordum.
Hmm.
Çünkü işte şimdi mesela yumuşacık, daha dingin bir kadın oynuyorum ama orada böyle daha sert, daha dişli bir rol oynuyordum.
Evet. Evet. Dişli.
Böyle farklı roller insanın hoşuna gidiyor ya, aynı tip yerine işte böyle bir karakter olsun diye uğraşıyorsun kendinle. Onu, o vardı. Arada da işte film çektim bu şeye kadar.
Evet. Onu Centilmen.
E, arada işte, ha o daha girmedi, Centilmen girmedi.
Ben onu merak ediyorum. Bir Centilmen'i merak ediyorum. Bir de bir tane film var. Dur onu söyleyelim.
Şeyi çektik biz, e, iyi adamın on günü, kötü adamın on günü, meraklı adamın on gününü çektik.
Evet. Evet, Kötü Adamın On Günü.
Henüz yayınlanmadı.
Evet.
Centilmen de yayınlanmadı.
Onu daha önce de konuşmuştuk. Şimdi Centilmen'i ben bekliyorum asıl.
Evet. Ben de bekliyorum heyecanla. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya diye.
Çok merak ediyorum. Orada seni sevenlere çok böyle tersten bir karakter.
Ters, evet farklı. Farklı bir rol o.
Evet.
Ben de heyecanla bekliyorum.
Çok güzel olacak bence o da.
Evet, teşekkür ederim.
Peki bu arada tabii Sakla Beni'nin dışında dört tane tiyatro oyununda, bunu tek tek söylemeye çalışıyorum. <laughs> Çünkü yani nasıl dört tekst? Bir de hani dört tiyatro oyunu olur da tek kişilik olmaz arkadaşım.
Yani evet, şimdi Richard'da kalabalık bir kadroyuz zaten.
Evet, onu saymıyorum. Tamam peki.
Ee, orada ben üç rol oynuyorum. Üç farklı rol.
Evet.
İşte e, Cecil Governor, bir polis şefi. Ondan sonra e, Lady Anne oynuyorum arada, kısa da olsa. E, Lady Anne'in tradını oynuyorum. Bir de e, York Düşesi'ni oynuyorum.
Üçü, ama çok eğleniyorum.
Vay anasını.
Ee, gerçekten ama çok eğleniyorum sahnede.
Ama orada kastlı mısınız dedin.
Zaten kastla oynuyorum orada, kast oynuyor. Ben gidemediğimde, bir, özellikle dizi girince devreye ben yetişemez oldum.
Tabii.
Bu arada işte şey, e, bir önceki yıldan devam eden Medea'ya Göre Ahlak devam ediyor. Galata Perform'la yaptığımız o iki kişilik bir oyun. O bir tragedya.
Tamam.
Orada tragedya oynuyorum.
Onu çok merak ediyorum Şenay.
Ya evet, ben de gelmeni çok isterim, öneririm.
Evet, hepsine geleceğim. Bütün oynadığın oyunlar şu anda tiyatro izle, izlemek istediğim tiyatro oyunları listesinde var.
Evet. Sonra ben Türkan Saylan'ı oynuyorum.
Evet.
Levent Üzümcü Tiyatrosu'nun yaptığı. Ee, orada tek kişilik bir performans.
Ama çok güzel isimler var orada, sesler var.
Evet, sesler var.
Mert Fırat, Berna Laçin, Levent Üzümcü, Uğur Dündar, Ayşe Yüksel ve Yetkin Dikinciler sesleriyle katılıyor sana sahnede.
Şimdi Yetkin Dikinciler. Evet. Evet.
Bu benim çok merak ettiğim, Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız sonuçta biz hala yüzüncü yıl. Dolayısıyla da çok kıymetli bir şey Türkan Saylan.
Yani evet, ben de e, Türkan Hanım'ı oynarken, oynamaya çalışırken diyeyim, e, o kadar heyecanlanıyorum ki çünkü çok acayip bir sinerji oluyor e, sahnede ve ben onunla çalışan doktorlarla, öğrencileriyle tanışıyorum ve onların anlattığı e, hikayeler o kadar etkileyici ki e, oğluyla tanıştım Sinop'ta, çok etkilendim açıkçası. E, çünkü çok önemli bir kadın, çok önemli bir bilim insanı, e, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni kurmuş.
Çok, çok
Ve ben de e, aslında biraz documentary ama şey, e, yani işte çocukluğunu, gençliğini, e, doktorluğa karar verişi, deri hastalıkları alanına, sonra doğuya cüzzam taramalarına gitmelerini, çağdaş yaşamı kurmasını ve sonunda da hastalık ve veda dönemini canlandırmaya çalışıyorum işte. Çok çok etkileyici.
güzel be.
İşte en son oyunumuzda Yalnız Kadın.
Yalnız Kadın. Çok merak ediyorum.
Karşınızda Yalnız Kadın, Dario Fo ve Franca Rame'nin yazdığı.
Evet. Evet.
Bekliyorum, bekliyorum. Hatta bak ben tarihleri hiç aklımda tutamam, sana söyleyeyim.
Hah. Biliyorum, ben seni yormayayım diye ben söyleyecektim ama gördüm kağıdı, sustum.
S- e, sen biliyor musun? Ben çünkü yazdım. yirmi iki Şubat'ta Kozi'deyiz, yirmi dokuz Şubat'ta Atlas'tayız. yirmi dokuz Şubat'ta, Şubat ayı böyle üç oyun oynayacağız.
Tamam. Üç oyun oynayabiliyorsun tabii. Yoğunsun ya. Evet.
Zaten e, bu ayın başında oynadık bazı oyunlarımızı.
Evet, turneye gittim.
Ben işte İzmir'e gittim, e, şeyi oynadım, Yalnız Kadın'ı oynadım, döndüm hemen havaalanından Edirne'ye gittim, ben Türkan Saylan oynadım ve Kırklareli'nde. Döndüm Bursa'ya <laughs> gittim, Yalnız Kadın'ı oynadım. Dün çekime girdim, bugün de buradayım.
Evet, yarın gene çekimdesin.
Böyle. Yarın yine çekimdeyim. Ama bu şöyle şey ya, e, çok yoruluyorum bazen, e, işte vücudun, sen de aynı şekilde, sen de çok yoğunsun.
Evet, evet. Evet.
Burada çekim yapıyorsun, sen de bir şeyde oynadın, dijitale bir iş yaptın.
Aynen. Aynen. Evet.
Sonra buraya geliyorsun, işte diziye gidiyorsun.
Fakat bu bir şekilde insanı dinamik ve dinç tutuyor.
İyi geliyor.
Sadece ezber yalnız devamlı tekst değiştiriyorum yollarda, ezber yapıyorum.
Şimdi onu söyleyeceğim. Nasıl kar- karışmıyor kafan?
Yani ben bir an böyle ağzımdan başka bir şey çıkacak mı diye düşünüyorum ama çıkmıyor. Beyin çok acayip bir şey.
Çok.
Yani unuttuğun şey bile, eee, yolda giderken bakıyorum, işte tekst değiştiriyorum yolda. Gidiyorsun, oynuyorsun sonuçta. Ama çok heyecan verici ya. Adrenalin güzel bir şey.
Muhteşem. Ya evet, bir de sen spor da yapan bir kadınsın.
Her seferinde adrenalin. Evet.
Zaten her yerinden belli ne yaptığın da. Yani böyle ben şimdi dizi başladığından beri toplam yedi kilo verdim. Şenay sağ olsun çok takdir ediyor, böyle onore ediyor ve beni güçlendiriyor bu konuda.
Evet, gerçekten çok iyi oldu.
Ama ben Şenay'a bakarak kilo verdim yani o, bunu anlatamıyorum ben ona.
<chuckles>
Ya diyorum ben sana baktıkça böyle mi olunur deyip kendime geldim yani. Çünkü gerçekten çok zıpkın gibisin. Çok önemli bir şey bu.
Ya, e, biz oyuncuyuz yani her şeyden önce zaten bir insan olarak sağlığımızı korumamız gerekiyor ama, eee, oyuncuyuz biz.
Evet. Evet.
Şimdi ben Yalnız Kadın'da çok hareketliyim. Eee, şeyde Medea'ya göre Ahlak'ta merdiven şeyden iniyorum, masaya çıkıyorum, iniyorum, ııı, oradan oraya gidiyorum, bir şey, bir yandan tirat atıyorum. Bütün bunlar eğer vücuduna özen göstermezsen yapamayacağın şeyler.
Doğru.
Nefes nefese kalırsın, yapmak zorundasın. Ama bu da iyi bir şey. Yani.
Ben de öyle düşünüyorum.